Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma da videoma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Videomuza başlamadan önce abone olup beğenip paylaşmayı da unutmayalım. Gözüm aşırı derecede güneş alıyor. Şu anda gözlerim aşırı derecede sulandı. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi buzağlarımız yemiyor. Artık aşılatacak bazı ineklerimiz vardı. Onları da aşılattık çok şükür. Şimdi aşılatacak ineğimiz kalmadı. Çok şükür hepsini aşılattık. Bir tane mi iki tane mi kaldı? Geçen gün bir tanesini daha aşılattık. Şimdi buzağlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi bugün sadece arı yem verdim. Genelde samanla yemi bir arada veriyordum. Ama bugün de böyle vermek istedim ve havalar da sıcadığı için artık kısa kollu ile çıkmaya başladık dışarıya. Bunlar çok güzel yiyorlar arkadaşlar. Yemi de büyümeleri için hiç esirgemiyorum. Bol bol veriyorum. Benim malım gibi yesinler. Değil mi? Yani benim malım gibi yesin derlerken yani babam oluyor tabii. Ben de hiç esirgemiyorum. Bir tek sıra veriyorum. Daha büyüyünce daha iyi olmaları için. İneklerde de aynı. Hiç esirgemiyorum. Elimden geldiğince veriyorum. Değil mi? Bu da bunlar erkek oldukları için arkadaşlar maşallah subhanallah. Allah nazarlarından saklasın. Kızım. Kızım. Gel kızım. Gel kızım. Salyalı kızım benim. Neyin kaçtı arkadaşlar? Pek de çekmek istemiyor galiba. Tavuk da gitti oradan bana baktı geri gitti. Gel senin fotoğraf çekinelim mi? Gel. Sen de mi istiyorsun?
Bunlarla elimden geldiğince fotoğraf çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendim için anı kalsın diye. Hem de burada hem kendim için hem de YouTube kanalımda sizler için bir şey olur. Yani ve bazı insanların kanalımda ve kanalımda herkesin hayvancılık yapabileceğini göstermeye çalışıyorum. Bunu da kaç defa demişimdir. Herkes hayvancılık yapabilir arkadaşlar. Elinden geldiğince yapabilir. Yani yapmaya çalışır. Bir inekle başlar, iki olur, üç olur. Öyle ilerler. Bizim de öyle oldu çok şükür. İki inekle başlamışız. Allah'a şükür bu zamanlara kadar. Tam 22 senedir bu işi yapmaktayız. Ve bazı çiftçi kardeşlerimin beni desteklemediğini gördüm. Çok üzüldüm. İnşallah bu videodan sonra onlar da beni desteklerler. Değil mi Asena? <laughs> Değil mi kızlar? Bunlar buzağlara yem döktüğüm için benim başımda duruyorlar. İkisinin de fotoğraf çekinelim. Değil mi benim Asena'm bu? Kızım. Benekli. Bak Benekli gel. Bir bak bir fotoğrafta senden çekinelim mi? Hemen bitirdiniz kız. Ne çabuk yiyorsunuz. Burada bir tane gübre var arkadaşlar. Bunu atayım ki. İyi, üzerine attım ama. Biraz daha yemeler için. Geç Benekli, o tarafa geç. <clears throat> Sesim gitti arkadaşlar. Benekli. Beneklim büyüdü maşallah. Uzun boylu, çok güzel. Annesi gibi olacak inşallah. Değil mi oluş? Aman. Neyse bir de ineklerimize bakalım. Onların da samanlarını süpürelim. Ve sağıma geldim arkadaşlar. Fırçayı alacaktım. İneklerimizin yemini süpürmek amacıyla. Ve size nazar boncuğumu göstermek istiyorum. Gördünüz mü? Bana bir tane komşum hediye etti bunu. Sen ineklerine tak diye. Ben de böyle sağım yerine astım. Tam kapının girişi, nazar değmez. Nazar değebiliyor arkadaşlar. Şimdi biraz buraya dökmüşler. Süpüreyim. Veya bazı takipçim bir şey sordu bana. Neden çok hayvanları göstermek istemiyorsun diye. Arkadaşlar çünkü nazar değebilir dediğim gibi. Nazar boncuğu da astım bu yüzden. Yani işte siz de maşallah derseniz inşallah doğumlar şeyler olduğu zaman çekerim elimden geldiği kadar. Ve abone olmayı da. Ve dedikleri gibi nazar deveyi kazana, insanı mezara sokar derler. Gerçekten de çok doğru bir söz.
Şimdi bunları süpürelim. Sağıma hazırlık. Burada bazılarınız diyebilir yani biz maşallah diyoruz ve bizim nazarımız değmez diye ama bazı kişiler keşke benim de olsun diyerse mesela, yani o yüzden nazar değebilir arkadaşlar. Fazla göstermek istemiyorum. Birkaçını gösteriyorum ama ilerleyen zamanda gösterebilirim. Şimdi tek elimle, bir elimde kamera bir elimde telefon olmuyor. Önce bu tarafı süpüreyim. Sonra biraz öteki tarafını. Dediğim gibi çok nazar çok şey arkadaşlar. Hiç belli olmaz kimin nazarın değeceğini. Deveyi dediğim gibi kazana, insanı mezara. Nazar öyle şey yani. Ama daha sizlerle abone olup bildirimleri de açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Daha sizlerle çok video çekeceğim. Ömrümü videoyla bitireceğim. Hep bana öyle diyorlar da. Ömrünü hep videoyla bitirecek diye. Birazdan bunlara saman da vereceğim ki yesinler. Ve elimden geldiğince bunlara da maşallah demeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de derseniz sevinirim. Şimdi biraz samanlı oldu ama. Yani sosyal medya öyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten. Nazarı da değer, şeyi de değer. Burayı da su toplamamız gerekiyor. Biz toplayıp tavuklar dağıtıyor. Neyse buraları bir toplayayım. Buraları toplayacağım. İyi, elim acıdı. Bunlar çürük saman arkadaşlar. Böyle ayırıyoruz. Ki çünkü hayvanlarımız yemesin. Bunlar da benleri. Aa, paçamı yalıyor. Yalama oğlum. Uslu durun. Sizin büyüdüğünüz hali çok merak ediyorum var ya. Neyse. İleride inşallah bir şey olmazsa, onlar da satılmazsa. Büyük bir ihtimal satmayız bunları arkadaşlar. Kendimiz için bıraktık.
İşte dediğim gibi en çok da nazardan korkarım. Ama ben bu nazarı artık göze alarak bu videoyu çekmeye başladım. YouTube kanalı öyle başladım. Yani ne diyelim. Yaparız. Nasipse olur. Biraz süpüreceğim. Değil mi Nide? Didem. Nidem diyorum. Buralar da süpürülecek. Böyle sabah akşam süpürmeye çalışmıyorum arkadaşlar. 2 günde bir ikindileri falan süpürüyorum. Zaten. Valla kolum yoruldu. Tek kolla da olmuyor gerçi de. Neyse, bunlar saman üstü, ben bunları saman vereyim arkadaşlar. Videoyu ondan sonra başlatacağım. Bunları süpürdüm. Oğluşlarım. Şu şekilde süpürdüm. Samanlarını yiyorlar. Dağıtmadan yiyin be. Ay. Ve arkadaşlar, ben burada video çekip buraları süpürünceye kadar sağıma 21 dakika gecikmişim. Neyse. Gidiyoruz artık sağıma. Ve arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomuzu daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bir dahaki videoda dediğim gibi görüşmek üzere. Yepyeni video. Takipte kalın. Zeynep.